Onu bulduğum an onu çok pis sallayacağım da. Aha, kaç. Sana fotoğrafını böyle saplanı işte. Sen benim arkadaşlarımı öldürdün. Biz seni seviyorduk. Ama o bize saldırdı. Bizi öldürmeye çalıştı. Bize baskın yaptı arkadaşlarıyla. Bugün onu öldüreceğiz. Öldürmeyeceğiz ve onu kaçıracağız. Hatta ben kaçırdım bile. Nasıl lan? Onu helikopterimizin içine koydum. Hatta helikopterimizin içine koymadım. Saçmalamayın ama. Helikopter içine niye koyayım? Ama helikopter yok. Ha, helikopter yok. Sen de git ya. Sileceğim seni. Helikopterim yok. Heh, helikopter. Bak karşımızda helikopterimiz var. Çok boktan bir helikopter biliyorum ama yani elimden gelen bu kadardı kardeşim yani. Abartmayın siz de. Ve onu ben sandalyeye koydum. Hatta ben şuraya barikat çekip geliyorum. Ben barikat çektim. Ben mi bakalım kapı kapalı mı diye. Şöyle telefonumu fırlatacağım ama olsun, yeni bir tane alayım. Çok güzel, attım içinden geç. Kapı açık. Tamam. Kapatayım. Ve üst katı da yapacağız ya. Tamam, ben asansörle yaptım böyle. O zaman ben bir yukarıya çıkıp bakacağım. Nasıl yapmışız diye. Koşuyorum. Oh. Ayağımı kırdım. Neyse. Buraya geldim. Asansör beni yukarıya kaldırıyor. Tam ortada durman gerekiyor çünkü mal. Evet, tamam. Ortadayım. Bir şey olmuyor. Lan. Ne olur yani bu?
Allah belanı. 5 TL'ye işte asansörü alırsam parkur yapmak. Allah'tan parkur yap. Buradan buraya böyle. Bak çalışmıyor. Üf, şöyle geçtim. Oy. Ay. Ya yapacağım parkuru. Geyi geyi bitireyim lan, bu kadar kolay mı? Ay. Tamam, buraya geldim. Bir de o kadar ince yapmışsın ki yani üstünde duyamıyorum. Oh. Oy. Oh. Böyle böyle mahkumlar var işte. En ön, en arkada pom. Aşktomuz var. Aşktomuz var. Ve orada oturuyor. Elleri kelepçeli bir şekilde. Elleri kelepçeli bir şekilde orada duruyor. Ay. Üf. Bırakın lan beni artık. Ve bilerek bir tane tuzak koyduk. Onun altına, o tuzağın altına burada, böyle buradan şuraya kadar. Tamam. Ben hemen arkadaşlar tuzağı yapıp geliyorum. Arkadaşlar tuzağı hazırladım böyle. Karşıda Corn ve Pumpkin. Pumpkin'in elleri yukarıdan çözüldü. Ne diyorum lan oraya şimdi, seni var ya öldüreceğim oğlum. Ve çözmek büyük bir hataydı. Gelin lan buraya. Şimdi uçarak geleceğim lan. Lan tuzak lan bu. Allah. Lan oğlum kapanlar dolu bir yer. Bırakın lan beni. Bırakın oğlum beni. Aa, tuzağa düştü. Orada kalacaksın işte. Seni mal. Bana mal dedi. Sen benim babamı nasıl mal dedin? Oraya geliyorum. Ne yapıyorsun? Gel gel, seni var ya kafana tutacağım. Hayır. Kafanı. Şunu masaya.
Tamam. Bu adam da bombalar almıştım artık. O bombalarla intikam alacağım oğlum. Tamam, birkaç tane bomba aldım. Normal bir de sade bomba aldım. Azıcık da flashback bombadan aldım. Molotof da aldım. İki tane. Ama diye molotof. Şey yaptık lan. Oğlum bunlar. Oğlum adamların yaptığı şeye bak lan. Çok güzel. Tamam, buraya ben de onlara tuzak yapacağım. Bir onlar uyusun. Neyse ya, biz uyuyacağız evet. O kadar uykumuz var ki yerde uyuyacağız. Ben de. Tamam. Şimdi buraya yapmıştım. Evet böyle. Bunlara çok büyük bir sürpriz yapacağım onlar için. Bak. Bildiğin akılları şaşacak. Tamam. Kapı da diğer yer olsun. Bunlar zaten anlamaz mallar. Tamam. O kadar büyük bir şaka olacak ki çok büyük şaşacaklar yani. Buralar böyle olacak. Şu iki yer. Tamam. Buranın ikinci yeri böyle kapalı olacak. Bunlar buraya düştüğünde onlara bomba atarak işlerini bitireceğim. Ve bu şekilde onlardan çok büyük intikam alacağım. Tamam. Şimdi sabah olacak. Sabah oldu hatta şu anda. Tamam, onlar gelsin. Onlar gelecek abi, ben biliyorum ya. Ama gelmeden duramaz ki, bakmak istiyor. Korn için bakmak istiyor. İlk gelen armut. Gel gel, biz de bir yukarıya çıkak abi ya. Uzun zamandır gelmedi. Ben bir koşacağım şöyle. Ben de. Ay asker gibi koşuyorum. Dur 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 dur. Sen de dur. Şöyle arkamızı dönelim. Arkamı döndüm. Şöyle bastım. Şöyle hemen yukarıya çıktım. Diğer şey. Tamam, ben buradayım. Ben çatıdan gireceğim.
Neden çatıdan sen? Ben de bilmem acı. Çatıdan geçecek galiba, onu iteceğim diye. Aha gördüm onu. Gel buraya, gel gel. Gel. Gel buraya. Korona ne yaptın? Çabuk söyle. Çabuk söyle lan, burası neyse. Bizim yaptığımız tuzağı o da yapmış. Oğlum. O kadar uykum vardı ki. Uykumuz vardı ki. Şu andaki demiri görememişiz oğlum. Nasıl çıkacağım? Bir de düşünmüş. İki demirli yapmış. Ne? Geliyorum çabuk çabuk geliyorum. Seni kurtaracağım. Bu yayı deldi. Allah! Lan bu yayı da delmiş. Ay deldi beni. Ayaklarım kırıldı. Merak etme, seni kurtaracağım. İçeriye bomba atıyor. Lan molotof patladı oğlum orada. Oğlum molotofları patlattı lan. Abi ben böyle düşünmedim ki. Aşağıya atacaktım. Aa. Hay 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 hay. Aa! Şuraya bıraktım. Lan oğlum içeriye bomba atıyorlar. Yanmış bombalar da var. İnşallah patlamazlar. Ölmek istemiyorum. Tamam tamam, sapık olmayacağım. Beni bırakın lütfen. Dışarıya çıktı lan bombacı. Aha dışarıda iki tane patlasın hadi. Lütfen bizi bırak, yalvarayım. Elim ayağım kırıldı. Onun önce düşünecektiniz lan. Sizi şimdi var ya öldüreceğim orada. Oracıkta öleceksiniz var ya. Şuraya hemen patlayan bombalardan göndereyim. Sade bombadan göndereyim. Tekli bomba lan bunlar. Aha. Şimdi molotofu oraya atarsam yanmama eksiği de var bende. Minecraft'ta gibiyiz. Bunu size atarsam, bu içkiyi size atarsam alın lan hatta. Kanka yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Yanıyorum lan oğlum, yanıyorum lan. Yanıyorum, dikkat edin, yanıyorum, yanıyorum. Ay ay, ay ay. Bana bunu yapamazsın. Oho. Aa, aa, burada da bomba var. Bomba var, bomba lan, bomba bana yapıştı lan. Bomba yapıştı lan.
Ve bu sayede kazanan olmadı. Kazanan olmadığı için tekrar video çekeceğim, Allah belanı. Neyse şunu da patlatayım, içimde kalır. Bu da patladı. Tamam. 300 abone olma festivali başlıyor. Havai fişeklerin hepsini patlatın. Hepsini patlatın da dışarıya çıksın şu yavrucaklar. Hadi bakalım dışarıya, dışarıya, dışarıya. Dışarıda patlayın. Aa! Biz de patladık. 300 abone oldum. Yaşasın. Ama abone olmayanlar da var. Çıkanlar da var. 13 315'tim. Kim beni 300 yaptı 315'ten. Neyse festivalimizin ağzına vurduk la Allah. Ay orada patlama. Hepsi ateşleniyor. Çok güzel bir festival. Bekle baklava yiyeceğim. Yiyemiyorum lan, çok sert. Ah, baklava nasıl yeniliyor lan? Bir dakika baklava yiyeceğim. Tamam yiyeceğim. Kanka. Oğlum festival de. 310, 300 ama festivali de. Herkes öldü lan. Ya doğru söylüyorum. Pumpkin de. Oğlum. Arkadan bir çıtırtı geliyor lan sanki. Tık tık diye. Bakalım. Lan kanka! Balık hoş geliyor lan. Nasıl bakalım? Yukarıdan bakayım. Kanka kaç. Kanka bay bay sen öl. Eskileyi mi yapıyorsun? Kursu. Balık ordusu geliyordu. Balık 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 ordusu. Mum num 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 num. Aa ben de bunu alayım kardeşim. Ölüleri seveyiz. Siz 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 ölüler. Aa bu ölmemiş. Kafasından. Karından. Ya al artık şunu. Açız lan biz. Hadi gel biz de birbirimizi yekalım. Lan.
Heh. Bekle bir tane daha yiyeyim. Tamam yedim. Aha. Hmm, hmm. Aa, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Yani 16 dakika yaptım. Yeter artık. Gece yapıyorum zaten. Saat 25. Sonraki videomda görüşürüz. Bay bay. Yan kanalıma abone olmayı, Muhittin 35 yorumlara bıraktım.
Babam senin için dünyayı değişmez.